Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere adım adım yaptığımız heykelleri göstereceğim. Önce heykeller için çıta falan kestik. Daha sonra bunları bağlayıp demirle sabitliyoruz. Burada kullanacağımız kili kırıyoruz. Tabi bu aşama biraz zordu. Üstümüz bayağı kirlendi.
Buraya bak. Böyle bir sanat.
Her neyse, bu işleri yaparken tabii ki de atölyeyi temizliyoruz. Poşete çok koymamızdan mı anlamadım ama poşet patladı. Nasıl hissediyorsunuz bir söyleyin.
Kirli.
Evet Yasemin Hanım, nasıl hissediyorsunuz? Şalımız biraz batmış.
O kendi eseri falan.
Burada kovadan aldığımız killeri baya baya yoğuruyoruz.
Bizi etiketlemeyi unutma.
Yoğurduğumuz kili seriyoruz. Kil yetmediği için önceki yapılan killeri kırıyoruz. Serdiğimiz killeri toplayınca bu hamur halini alıyor. İnşallah bu videoyu hoca izlemez çünkü atölyeyi biraz batırmıştık. Acemilik diyelim. Yaptığımız çıtaların üzerine kil yerleştirip heykelin başlangıcını atmış oluyoruz.
Mükemmel bir iş. Yani bu işi yaparken çok zevk alıyorum.
Sonra bunları çamaşır tokmağıyla dövüyoruz. Modele bakıp yapmaya başlıyoruz. Videoyu yap bakayım. Bizim heykelleri de mi böyle kıracaklar? Evet. Güzel modelimizi çekelim. <laughs> Her neyse, son dokunuşları yapıp heykelimizi bitiriyoruz.